Merhabalar, yeni portreyimizin deniz mesafesini görüyorsunuz. Ortalama iki yüz iki yüz elli metredeyiz denize yürüyüş mesafesinde. Evet, evimizin giriş katındayız. Hemen kapıdan içeri giriyorum ve sağ tarafımda bembeyaz bir mutfağım var. Pırıl pırıl. Salonumuza doğru çeviriyorum şimdi kadrajımızı. Bu taraf yemek masası bölümü. Salonumuz bu şekilde. Salonun hemen önünde güzel büyük bir de balkonumuz var. Şimdi bakalım üst kata doğru çıkalım. Evet, üst kata çıkıyoruz. Üst katta iki tane odamız, bir tane ortak tuvaletimiz var. Ortak tuvaletimize hemen bakalım. Odalarımızdan bir tanesinde çift balkonumuz var. Burada gördüğünüz gibi bir balkonumuz var. Hemen şöyle kafamızı çeviriyoruz. Diğer tarafta ise ikinci balkonumuz var. Bu balkondan da deniz manzaramız mevcut. Burası da evimizin üst kattaki ikinci yatak odası. Yandaki balkona aynen bunun da çıkışı var. Burada da bir Fransız balkonumuz var. Evimiz üç katlı. Biraz önce üst kata baktık. Şimdi bakalım aşağı katta neler var. Aşağı kata iniyoruz. Yine iki tane odamız var. Bir tane ortak tuvaletimiz var. Odalarımızı şöyle göstereceğim size. Biraz sonra bahçeyi de gezdireceğim. Bu odadan bahçeye çıkış var. Hemen yanındaki odamıza da bakıyoruz. on beş yirmi metrekare civarında bir oda. Alt katın özelliklerinden bir tanesi şu. Burada da ayrı bir mutfağımız var. Yani evimiz üç katlı ama en alt katı ayrı bir iki artı bir olarak değerlendirebilir. E, kiraya verebilir veya satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası ortak tuvaletimiz. Alt katımızın salonundan şimdi bahçeye doğru ilerliyorum. Bahçemize bakalım. Evet, evimiz zaten yola sıfır. Denize de dediğim gibi iki yüz iki yüz elli metre arası bir yürüyüş mesafesinde. Burası bahçemiz. Çok güzel geniş bir bahçesi var. Çok da şirin. Alt kattan hemen direkt bahçeye çıkabiliyoruz. Bahçemiz yan tarafa doğru devam ediyor. Şöyle göstereceğim size. Evet, bugün sizlere dört artı iki, iki mutfaklı, denize iki yüz elli metre, bahçeli ve tam müstakil bu güzel evimizi tanıttık. Daha detaylı bilgi almak için lütfen bize ulaşın.